Geliyorum. Evet geldim. Çünkü ben dediğimi yaparım. Selam. Evet arkadaşlar, bugün bu nur yüzlü Aslı'nız, Aslıco'nuz, Aslikonuz, Lollipopunuz neler yapıyor? Bugün başka bir düzeyde yaratıcı insanlara bakacağız arkadaşlar. Mesela yaratıcı insanlar vardır. Bu düzeydedirler. Bazı yaratıcı insanlar vardır ki bu düzeydedirler. Biz bu <laughs> düzeydekilere bakıyoruz. Ay, kafa karıştırmayı severim. Videoya başlamadan önce videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı, bunları kesinlikle unutmazsanız ben çok sevinirim. Videoya da giriyorum, ne yapayım? Evet, bu ne yapıyor? Crocs terliğe. Ha, nasıl? Kız nasıl oluyor öyle? Ne var orada? Bütün şişe. Allah, fare! Kız fare kız! Ay Allah, nasıl koşuyor, bak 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 bak. Bak. İyi o üstten üste tırmanmıyor bir şey. Allah, ay insanın içi gider ama var ya, mükemmel bir yöntem bu arada. Fareyi çıkarmak için. Yalan değil. Ne oluyor? Bir yere giriyoruz. Bak şuna bak. Sanki mekandasın şu anda. Aa evet, bildiğin oradasın yani. Kara kalem çalışmasının içindeyiz arkadaşlar. Bir girmediğimiz burası kalmıştı. Buraya da girdik çok şükür. Ay mini art galerin ne kadar güzelmiş canım benim. Evet, bu ne yapıyor? Çanta mı? Görmedim ki ben onu. Çanta. Ha, onu oradan öyle dolamış birbirine. Dolaya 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 böyle diyor. Çanta yaptım diyor. Ha, ne diyeyim? Tebrik edeyim. Hayatta başarılarının devamını dileyim. Yani masrafsız, maliyeti bir tane bir şey alıyorsun. İşte onu kıvıra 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 yapıyorsun. Yani bu güzel abi. Bununla bir şey diyemeyeceğim şimdi. Beni biliyorsunuz, bok atmayı çok severim. Atamıyorum. Atamıyorum. Güzel yaptı çünkü. Evet, bu da tablo yapımı. Hangisi? Bu orijinal. Ha, iki tarafı da aynı. Kız zahmet etmeseydin tersine asardı. Niye uğraştın bu kadar? Tamam, birebir aynı olmuş ama ne bileyim. Hani ters çevirirdim onu istesem. Değil mi? Bu ne yapayım? Yine sanat kokan hareketler. Bilmiyorum siz kokuyu alıyor musunuz? Ben alıyorum. El mi yaptı? El yaptı da. Nasıl yaptı onu ya? Kaç yıllık grafik? Ben okulu okudum. Hiç mesleğimi yapmadım. <laughs> Nasıl yaptı onu diye bakıyorum. Nasıl yaptı onu ya? Evet.
O ha böyle güzel duruyormuş. Bu güzel duruyor. Bak yalan değil, saç kötü değil yani. Güzel saç. Evet ayna. Ha böyle bir duvardı diyor. Gittik diyor Ikea'dan diyor. 7 dolar aldık diyor. Tabii sizde 7 dolar ne ki? 7 lira. Bizde 7 dolar 180 yok 20 210 lira şu 2, 2 140 lira. 20 lira oldu. 140 liraya bir tane ayna. Orada 12 tane falan var. Yine bizim bir tarafımıza kaçıyor yani. Evet size maliyetsiz geliyor. Ama bize yine maliyet giriyor yani. Ne yaptı o neydi? Ha atletten kendine gitti bunu yaptı. Ha güzel, yaratıcı. Yalan değil yani. Hoş oldu. Beğendim. Kızın üzerinde de güzel duruyor. Vücudu olunca insanın taşıyınca güzel duruyor yani. Yapacak bir şey yok. Ay ne güzel abi, bunlara o kadar çok özeniyorum ki. Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Ya insan sinir stres atar şununla. Nasıl çok güzel olmuş. Gerçekten gözlerimin gördüğü en güzel şeylerden biriydi yani. Doğruya doğru. Kız bunun da saçı bak gece, gece de böyle oluyormuş. Ne değişik insanlar var. Gece böyle birisi yanıma gelse aklım çıkar. Hele cin geldi, üç harfli, üç harfli geldi derim. Dalga geçmem ama. Geçemem, korkarım korkarım abi, şuraya bak. Saçlar alev alev yanıyor. Ne yapıyor bu? Ha, onun içindeki ay ayağını mı sok çocuğum, sen ne yapıyorsun? Ha? Senin anan baban nerede senin ha? Bu nasıl bir, bu yaratıcı mı? Çocuk kendine yemekten, yemek kabuğundan ayakkabı almış. Orada da baba da duruyor orada. Bir git de çocuğuna bir çift ayakkabı al. Bir şey al. Bak çocuk ayakkabısızlıktan artık kendine neler yapmış. Ayağı yara olur, ayağı kokar ayağı. Bir de nimete basıyor. Duruyor da orada kabzımal gibi de bakıyor çocuğa. Evet. Ketçup mu döktü o? Yok boyaydı herhalde. Ne ketçabı? Burada boya yapıyor insanlar Aslı. Evet. Yaprak. O da kağıt mı? Anlamadım abi. Ne yapıyorsun? Ha. Ha. Aa, ay kekmiş ya. Kız dedim bu hırt ne yapıyor? 2 saattir bakıyorum ya. Anlamadım. Ay ay çok güzel oldu. Çok başarılı. Baksana şuna.
Vallahi billahi ay çok da güzel duruyor bu arada kakaolu. En sevdiğim. Antep fıstığı da mı var orada? Kesin Antep fıstığıdır zaten. Evet, bu da çiçek yapmış örgülerden falan. Kız şunlar ıslanınca asla dokunamıyorum. Var ya benim içimi kımıltıyor bunlar. Mahvediyor benim içimi. Ne bu? Okuyamadım ne? Babası ne yapmış? Doğum günü pastası. Okuyamadım geçti. Ha, dinner. Yemek hazırlamış bunlara. Hazırla. Ay kıyamam ya. Adam ama bak sanat eseri yapmış. Şuraya bak. Ne yaptığını o da brokolileri ağaç gibi kullanmış ya. Allah'ım yarabbim. Evet. Bu da patlıcandan Hulk yapmış. Aa çok güzel olmuş lan. Ya bu olmasaydı keşke patlıcan, bak şimdi fareyi benzetmiş. Ay çok güzel olmuş. Aşırı baralı. Başarılı olmuş. Hulk diyecek. Hulk'a benziyordu o. Bak, ben ona benzettim. Yok bu başka bir hayvan. Köpek balığı mı yapmış o? Ayaklı köpek balığı mı olur? Ama şey çok güzel olmuş ya. Kuzu muydu o? Kuzu çok güzel olmuş. İşte kuzu kuzu. Al işte bak ben size ne diyorum, her zaman diyorum. Bu dünyayı üşengeçler kurtaracak. Bak bu da bunun kanıtı. Adam gitmiş bunun icadını yapmış. İki peçeteyi kendine çekmek zor geliyor da gitmiş bunu yapmış. İnanamıyorum ya. Oturmuş düşünmüş de yapmış ya. Al işte. Bu gece lambasına benzemiyor mu? Güzel olmuş bu arada. Hani güzel olmuş dediğim yapmış yani. Uğraşılmış, çirkin olmuş da. Bu gece lambalarına benziyor ya. Var ya çoğu genç kızın, genç oğlanın odasında olan. Tenis raketiyle peyniri mi koyuyor? Onu da orada yıkıyor. Tekrardan yapıyor. Komple hepsini at. Niye öyle yapıyorsun? Peynire de zulüm şov. Ha bu yine camdan işçilik mi yapıyorlar? Abi buna hastayım ya. Bunu çok iyi yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar algılayamıyorum ama. Bak orada hepsini çizmişler. Hepsinin yeri var. Ama o adam vurma ayarını nasıl yapıyor? Nerede duracağını. Ben işte hiç nerede duracağımı bilmiyorum. Ben öyle bir insanım yani. Bir gün de şurada kendimi suretimi görsem. Gözüm bir götüme girse. Ne olurdu ne olurdu yani. Ama yok. Evet. Ne yapıyor? Arabanın ne yapıyor farına bu? Ha oraları kapattı. Şekilli şukullu bir araba farı. Her tarafta koli bandı falan her şey gözüküyor oğlum. Bu ne çirkin bir şey.
Yani tamam da yani çirkin duruyor yani. Ucuz duruyor bu da. İşte insanlar kendi modifiyelerini kendileri hallediyorlar. Ama benim en beğendiğim favorim o galeri vardı ya, içine girdik böyle dolaştık. O mis gibiydi yani. Çok beğendim. Söyleyeceklerim bu kadar. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar. Bu nur yüzlü Aslı'nız ne yapıyor? Gidiyor. Bakın böyle. Ama şimdi değil. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.